Bayanlar ve baylar, AlfADEL Gaming T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, Ghost Recon Wildlands yüz yirmi ikinci bölümüyle karşınızdayız. Tabakal bölgesini Madre Coca'dan kurtarmak amaçlı olarak görevimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben neredeyim şu anda? Hmm, şuradayım. Tamam. Şuraya doğru kaçacağım dostlar. Oradan da oraya bu şekilde şu bölgeyi temizleyip buradaki patronu temizleyeceğiz. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkar. Dostlarım, beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şu ısı haritasını bir görüntüleyelim bakalım. Montepunku varmış burada bir, bir bölge daha. Montepunku'ya daha hiç girmemişiz. Buralarda çok aktif dolanmışız gördüğünüz gibi. Haritanın tamamında ciddi bir dolanma durumu söz konusu. La Caimanes bölgesinin şuralarında çok dolanmamışım. Ama baya baya yani haritanın ee, sağlamından yüzde seksenini dolaşmışım. <laughs> Vay arkadaş. Her bir noktada durmuşuz. Oyun böyle oynanır gençler. Yani yapacak bir şey yok. Oyun dediğin böyle oynanır baba. Babuş. Kompakt makinalı silah. Scorpion Key. S M G. Akrep kafatası. Parçalar. S M G'ye bir şey takabiliyor muyum? Bilirlik sadece tam otomatik. Bir şey de takamıyorum. Hiçbir şey takamıyorum abi. Tabanca. Kral katili. Hanım katili daha iyi şu anda. Hanım katili. Şu anda elimde en iyi tabanca var abi. Peki devam edelim dostlarım. Beğenip paylaşın lütfen. Bana destek olun ki beni mutlu edin. Odaklanma. Şeyi nasıl dönebilirim lan? Heh. Isı verilerini gizle. Tamam. Agua verde.
İsyancı kampı. O zaman şu göreve doğru gidelim. Tabakal'deki çiftçiler Madre Coca'nın adamları için koka yaprakları yetiştiriyor. Tetikçilere tuzak kurarak Madre Coca'nın yönetimini zayıflatmış oluruz. Tabii ki.
Madre Coca's enforcers arrive every night to collect the coca leaf harvest at a local farm. I want you to set an ambush for these assholes and send a message to Madre Coca that the rules of the game just changed.
Kesinlikle. Kesinlikle bitches. Madre Coca'ya baş kaldıran koka yaprakları üreticilerinden bir tanesini korumuştuk geçtiğimiz bölümlerde.
Looks like the Cocaleros are putting together a big shipment to hand over to the cartel. We've got an opportunity to take out Santa Blanca forces while they're around. Let's move.
Vallahi size zaten emir versem olur aslında.
We got a couple of narcos. The field.
Etrafa dağılmışlar ha.
Marking target. Watch the background.
Shit. Sicario with a minigun. The field.
Oh shit. Tarlaların içerisindeyiz ya, daha kolay olur.
I got a Sicario over here.
Mermiyi yersiniz ağzınıza.
The field.
Senden mi kaldı aşağıda? Koka yapraklarını topluyorsunuz ha. Geberdiniz mi kardeşler? Böyle dağılırsanız sağa sola böyle avlarım sizi. Adamlarıma ihtiyaç bile yok yani.
All right, breathe easy.
Öldünüz mü? Öldüğünüzden emin misiniz?
All right, we're all clear.
Bu benim için önemli çünkü. Ölmüş olmanız çok önemli. Çok önemli ve değerli. Burada kimse yok.
Yo, we got hostiles.
I asked the rebels to recon the area for us.
We're good to go.
Kartel tetikçilerinden temizle. El Chido'nun Santa Blanca albümünden bir parça. Ghost Team için veya onlara karşı yazılmış. Aa, bizim için yazılmış. Hah.
Cuatro. Y se vinieron los cuatro, compa. Tórele. Ahí le va.
Enemy activity nearby.
Just spotted one with submachine guns. Got another tango. Marking an enemy.
Roger that. Let me find a good position.
Shit, I gotta find a good position.
He makes five.
Target acquired. Roger. Target acquired.
Say the word. Got it.
Ya anasını. <laughs> Haha, keko seni.
We're cool. We're cool.
Bir tane kaldı. Cesedi fark edecek. Hanım katiliyle kafasına şunu bir çakalım. Öldün mü kardeşim?
We're good. We're good.
Ölmene sevindim. Nice mutlu ölümlere kardeşim benim. Bir kişi daha mı kaldı orada? Lalisa çiftliğini.
Moving to position.
I need to get to a better position.
Ben vuracağım anasını satayım.
Copy. Target marked.
Target acquired.
We're done here. The cartel won't get any coca from these guys anymore. Now we exfil and wait for the fallout.
Tamam. Şimdi şu arkadaşı bir ele geçirelim. İyi, mitralyözümüz var burada. Minigun.
Got a non-armored vehicle in the convoy. They're trying to escape in the truck.
Escort guards opening fire on these fuckers.
Escort vehicle is destroyed. Watch the truck, man. We need the shit that's in it.
Watch it with the truck. We need what's inside of it. We're good. Let's loot the truck, see if there are any supplies. Don't hit the truck. We need shit inside of it.
Hadi vurun artık şunu. Heh.
We're good here. We can go ahead and loot the truck. We're cool.
Sonunda vurabildiniz be kardeşim.
We're cool.
Objective secure. Let's clear out. We'll pass word to the rebels to come get the radio gear.
Hangi yet- yete- yetenek puanımızı alalım?
I got it. I'll fly.
Zona Restringa.
Good to go.
The drone is up. Sniper up in the tower. I asked the rebels to do a recon of the area. Sniper, top of the tower.
Got it. Moving.
Let me find a good position. Wait one. Let me get in position. Roger.
Eyes on the target.
Target acquired. Ready to engage. That tango's down.
Bölgeyi bir sniperlardan arındırmak lazım. Bölgeyi sniperlardan arındırdıktan sonrasında evveliyatında gelen operasyon detayları şu şekilde. Bam bam bam. Öldün mü kardeşim?
Okay, we're still all right.
Göğsüne yedin mi mermiyi?
They're on alert.
Keko.
They're onto us. Watch out.
Gördünüz mü? Aman aman aman.
They're coming this way. What do you want us to do?
I asked the rebels to recon the area for us.
Öldün mü kardeşim? Nasılmış bakayım? Görür görmez. Oh shit bak. Kaç kişisiniz lan? Çıktıkça çıkıyorlar. Clear miyiz?
Fuck, we're made.
Lan arkadaş bilerek mi yapıyorsun ya? Allah Allah. Allah suyacağım şimdi ha.
Geri zekalı tam mermi alacağım sırada çıkıyor ya.
Good shooting. Let's clean up and move on.
There might be some intel around here.
Başlarım şimdi lan size. Yetenek puanı verebiliyor muyuz? İşaret bir şeyi. Yapıştır.
Hey, como anda?
Come on da. Burada bir kral katili dosyası varmış. Kingslayer File.
Yo, we got Unidad approaching.
Koka Düzenleme Kurumu'ndan Cocalero Sendikası'na gönderilen standart koka fiyatlarının bulunduğu bir mektup. Fiyatı altmış yedi Boliviano. Compra, com, Compradores Internos Sindicato Cocaleros. Buraya gel sen ya. Koka, koka yaprakları resmi olarak çıkıyor yani.
All clear, all clear.
All clear. Cocolera. Congolera. Güzel. Karanlık olduğu zaman ortam daha şahane oluyor bence.
Let's ride.
Yani gizli gitme konusunda çok daha şahane bir ortam olduğu bir gerçek. Hele bir de jener-, jeneratörü devre dışı bırakırsak, ışıklar kesilirse müthiş. Miko. Lakoto Molinos. O zaman şuraya doğru gidiyorum ben. Madre Coca ülkeden çıkarmak üzere hazırlanan koka yapraklarına yüksek öncelik verdi. Bu stokları bulup yok etmek Madre Coca'nın yönetimine ağır bir darbe vuracak. Tabii ki.
Coca leaves taken from the local farmers are stockpiled at the Tabacal freight yard for delivery. I want you to get in there and destroy the stockpile. That ought to get Madre Coca's attention.
Kesinlikle. Tesis oldukça büyük.
Tam da tam da mekanına gelmişiz reis. Gerçekten tam da mekanına gelmişiz yani.
I got two Sicarios.
Point them out. Eyes up.
Next to that crate of comm gear.
We've got Sicarios guarding the freight yard.
Ben buraya geldim sanki daha önce bu arada. Öyle hatırlıyorum.
I asked the rebels to do a recon of the area. Got eyes on a coca stock here. That brings us to ten.
Doğru. Buradaki lavuğu da vurmak için buraya kadar gelmiştim.
Coming up on the target. Damn. You can run a hell of a lot of freight through a rail yard like that.
Used to be coffee beans for Yapa Cafe back in the day. Now it's all coca all the time.
We'll need to sweep the entire yard for coca stocks. Focus on the warehouses and the main building. Any stocks we find, we take them out.
Copy that. Let's get it done.
Öyle bir kimse yok mu ya? Öyle bir noktada duruyor ki Keko Allah bilir. Demir yoktur inşallah. Derken.
I can't see squat. My drone's being jammed.
Allah diğer köşede gördüm lavuğu. Baksana şerefsizler öyle bir yerde durmuş ki.
Sniper out there.
Kardeşimiz öyle bir yerde durmuş ki. Aa,
I asked the rebels to recon the area for us.
nasıl yapacağız? Şöyle yapalım mı?
The drone's fucked up. They're jamming us.
Doğru. Jammer varken fonksiyonları çalışmıyor şeylerin. Onun fonksiyon, fonksiyonları çalışmıyor. Güzel bir atış. Tüm kaynaklarını keselim ki lavukların. Ortam nasıl? Ortam şahane.
Everybody hold up. We got hostiles in the area.
Good to go. Hey, you got a narco.
Tell me where.
Close to the mortar.
Close to the mortar diyorsun yani şurada.
Fucking mortar. Roger, let me get in position.
Buraya sıkarsak biraz risk. Buradan biraz dolanalım abi. Dolan başlı bir yol izleyeceğiz.
Signal's all bad. They're jamming the drone. I asked the rebels to do a recon of the area.
Ohoho, anasını avradını. Baktıkça çıkıyor lavuklardan. Baktıkça çıkıyor valla.
We're good, we're good.
Parece que va a llover. Ay, mamá, me estoy mojando.
Fuck, okay, we're still all right. Poke the hornet's nest.
Eyvah, silah sesi duyuldu.
Can't see squat. Our drone's being jammed.
Roger that. Moving to a good sight line.
Hold up.
Let me get a good sight line. Get the hell out.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Güzel gidiyorduk.
Hang in there, I'm coming your...
Thanks. I called for rebels to draw their attention. I called Pakatari for some reinforcements. Ready? Open fire.
I copy.
Move there.
Roger.
Saatten sonra ya herro ya merro moruk.
First coca stock destroyed. Let's move on to the next.
Aferin lan sana. Sonunda bir işe yarayabildiniz. Ay anasını.
Keep moving.
Roger.
Gidin koçum. Göster kelleni. Bakayım şuradan mermi geçer mi? Bu kadar basit baba.
We got more Sicarios incoming.
Wait, let me place a mine. Placing a mine for our Sicario friends.
We got a fucking man down. We got a man down.
Kim lan? İsyancı mı bu? Vay anasını.
Frag out. Get... Target down. Gotta hit the last stock.
They're coming right for us. Man down over here. Man down. Yo, man down.
Eyvah.
I asked the rebels to recon the area for us.
Oh shit. Aman aman aman. Sen de gel.
Man down over here.
Olur ne olur ne olur vurmayın abi. Saniyesinde düşerim yoksa.
Target is down.
Okey miyiz?
Clear.
Güzel. Aferin size. Aferin size.
They're on alert.
Tamam şimdi.
Frag out.
Got a civilian. Enemy reinforcements incoming.
Frag out. Come mierda, culeros.
That explosion woke some motherfuckers up.
Frag out.
Got a break. Those assholes are going the wrong way.
I need you there.
Rebels at Santa Blanca are throwing lead. You want to get some?
Go. Ready?
Roger.
Fire, fire, fire!
Roger.
I'm sending up a flare. Eyes out.
Öldü mü? Güzel. Hiç riske atamam kendimi burada.
We're in a target poor environment.
Bir defa düşmüşüm. Kendimi riske atacak halim yok.
I asked the rebels to do a recon of the area. Yo, placing a mine over here. I got eyes on a sniper. Clear. How you guys holding up?
No tengo ni un boliviano puesto.
Move there.
I copy.
Gidin bakayım, hareket edin hadi biraz.
Fire.
I copy.
Go.
Hadi.
Roger.
Rally up, people.
I copy. Moving.
I asked the rebels to recon the area for us.
Cómo me gustaba estar arreglando los cacharros.
Demo's primed.
Güzel, güzel stoklanmış.
Been ten million dollars worth of coca leaves in those stocks. That's gonna hit Madre Coca where it hurts.
Hı. Canını mı yakacak? Madre Coca artık yok oğlum. El Suone'nin onu silmesine ramak kaldı. Ölüm yolu boyunca ilerleyecek Koka teslimatının başında Salazar isimli bir teğmen bulunuyor. Salazar, Madre Coca tarafından büyütülmüş ve eğitilmiş. Onu yakalamak Madre Coca'nın yönetimine büyük darbe vuracaktır. Madre Coca bitti ama bundan kendisinin haberi yok.
Madre Coca's right-hand man is a local by the name of Salazar. She depends on him for everything. Let's see how she reacts when we take him into custody.
Madre Coca bitti abi. Madre Coca an itibariyle yok. Tek sıkıntı bunun ondan e, bundan onun haberi yok. Haberi olmasını sağlayacağız.
Salazar'ı yakala diyor abi. Hmm.
There's the convoy. I've got eyes on Salazar. Target marked. Let's take him alive.
Escort has been destroyed.
Allah belanı vermesin. Araba niye patlamadı ki?
Ready? Fire, fire, fire! I need you there.
Roger. That tango's down. I copy.
Open fire.
Zahmet koruduğun için teşekkürler ya.
We're clear.
Hedef kaybedildi dedi. C dört koysaydı iyiydi aslında. Yani açık konuşmak gerekirse patlayacağını düşünmüştüm arabanın ama patlamadı.
I asked Pac Katari to send us a vehicle.
Neredesin? Padre. Peki sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın, bay bay.